Bu açıklamayı yapmak için biraz sinirimin geçmesini bekledim. Ne kadar geçti bilmiyorum. Birazdan göreceğiz. Baştan hemen şunu açıklamam lazım. 84 yılından beri kültür sanat faaliyetlerinin içindeyim. Yani 41 yıllık bir sanat hayatım var. 41 yıl boyunca hiçbir iktidarın değil yanında, altında, üstünde hiçbir yerinde bulunmadım. Herhangi bir belediyenin değil 20 milyonluk ihalesi, 2 kuruşluk ihalesinin altında imzamı göremezsiniz, göremezsiniz. Bütün bunlar da gizli saklı değil. Hayatım, toplumun, milletin, halkın önüne geçti. Herkes de biliyor. Herkesin bildiğini niye açıklıyorsun diyeceksiniz. Açıklamıyorum, açıklamak zorunda bırakılıyorum. 41 yıldır kendi ismime, soy ismime değil kara leke, gölge düşmesin diye çok sıkıntılar çektim. Burada sıkıntı edebiyatı yapmak istemiyorum. Ama 41 yılın sonunda bir sabah bu kadar özen gösterdiğim, sıkıntı yaşadığım ismime, soy ismime bir kara leke gördüm. En özü şu, şöyle bir haberle, maalesef Sözcü gazetesinin manşetiyle ismim karalanmaya çalışılmış, yetmemiş. Mesela baştan haber olmak üzere hiçbir şüphe duymadan okumuşlar. Ne haber ne Sözcü'nün manşetine göre şöyle manşet dur. AKP'li belediye 20 milyona konuşturacak bu isimleri. İkinci manşette iktidara yakın duranlar 20 milyona söyleşecek. Orada da tabii ki benim ismim ve resmim var. Yani böyle bir şey yok, böyle bir imzam yok demeyi bile zul kabul ediyorum. Keşke bu haberi yapanlar şüphe duymadan televizyonlarda adımı okuyanlar resmimi göstereceklerine imzamı gösterselerdi. Gerçekten kendimi zor tutuyorum. Terbiyemi ve ağzımı bozmamaya çalışıyorum. Neymiş? Yani 25 Haziran'da ihale yapılmış. 6 kişi söyleşecekmiş. Ve toplam 6 söyleşinin bedeli 20 milyonmuş. İşlerinde ben varmışım, ihaleye imza atmışım. Gerçekten <laughs> ya böyle bir şey varsa çıkartın, koyun belgeyi, resmim yerine, ismim yerine imzamı gösterin. Ne imza attım, ne imza atsın diye birine vekaletname verdim. Yani Böyle bir karalama haber, kara haber ve karalama haber nasıl çıktı, ne oldu bilmiyorum. Bunu açıklamak belki Konya Büyükşehir Belediyesi'ne düşer. Açıklamada yapacaktır herhalde. Ama bunu düzeltmek de Sözcü Gazetesi'ne ve Sözcü Gazetesi'nin doğrulanmamış haberini hiçbir şüphe duymadan 41 yıldır özen gösterdiğim ismimi rahatça karalayan televizyon kanallarına düşer. Bunu düzeltmelerini rica etmiyorum, istiyorum. Düzelteceklerine de inanıyorum. Ve öyle kıyıda köşede değil, manşetten düzeltmelerini istiyorum. Ve bunu haber yapan televizyon kanallarında aynı şekilde haber yapmasını istiyorum, düzeltmeyi. Dilerim yasal yollara gerek kalmadan bunu düzeltirler. Ağzımı terbiyemi bozmadan daha fazla söyleyecek bir kelime bulamıyorum. Herkese kolayca iftira atılan bu günlerde benim payıma da bu düştü. Ne diyeyim? Beni sevenlerin destekleri için, buna inanmadıklarını gösteren mesajları attıkları için de teşekkür ediyorum. Ne diyeyim? Ne diyeyim?